Evet arkadaşlar, bugün size PKX'de yeni gelen güncellemesini inceleyeceğiz. Bu çiftlik güncellemesi. Şimdi videosunu yapabildim. Aklıma şu an geldi. İlk size şuradan başlamak istiyorum. Arkadaşlar bu çiviler var. Bu çivileri alıp en sonda bunun adı neydi? Serena Serenata'nın altın bir şeyini alıyorsunuz. Ben ikinci oldum. Şimdi ilk yöneticiler ne diyor ona bakacağız. Ben baktım ama sizin için tekrar bakacağım.
Arkadaşlar hepinize merhaba. Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün yeni güncelleme var.
Yani ben şimdi çevirisini yapacağım.
Ama ben Kral Ruin oynadım. Özür diliyorum.
Gösterim tehlikede.
Oynadım.
Yardım edebilir misiniz?
Arkadaşlar yeni şey paketleri aldım.
Sahneyi tamir etmek için araçları bul diyor.
Bir saniye.
Nimda da şöyle diyor.
Yeni
Arkadaşlar admin yok.
şunu kapatayım.
Ve de ne yapıyorum? Hiçbir şey.
Arkadaşlar yeni
Buraya gel sen şu saat kaça başla biliyor musun?
ayıcık paketleri aldım. O ayıcık paketlerimden 5 tane aldım. Birini açtım şu an.
Şimdi mağazayı göstereceğim.
Biri de beklemedi.
Mağaza böyle.
Birinden arkadaşlar gün ışığı ayıcığı çıktı.
Mağaza böyle arkadaşlar.
Ben değiştirmek isteyen gün ışığı alabilir.
Böyle petler falan. Burada çok güzel petler var. Hemen şans bilgilerine bakalım.
Ya Arda yapama.
4, 5, 2, 4, 3, 5, 12, 5, 3, 12, 5.
Ya Arda üstte tabletinde yoksa yapacağım bir şey yok.
Evet, böyle arkadaşlar. İnek de böyle satılıyor. Ben şu kız bir de böyle at var.
Evet arkadaşlar.
Ve bir böyle var.
Yanlış mı? Bekle.
Ben şu seti almak için para biriktiriyorum gördüğünüz gibi. Kendiminkine de böyle oluyor. Çok tatlış.
Ha, devam et.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar odada 3 video çektiğimiz için özür diliyorum.
Şimdi
Şimdi arkadaşlar biz günlük görevleri tamamlamaya çalışıyoruz.
Evet, özür dileriz. Böyle oluyor erkek. Erkek takipçilerim için bu.
görevleri
Kız
Toplanma.
tamamlayalım.
Göre girdim.
takipçilerim için de bu.
Tutma açmak için
Bu da sakal böyle.
Son 6 tur.
şey yapacağım.
Aa, çok güzel bir dans.
Ben bunu oynayamıyorum. Geçeceğim şu kamerayı.
Arkadaşlar ben bunu alacağım. Ay, almayacağım.
Yaptım yapacağını kaybettim.
Şey yapacağım. Suyu dolduracağım.
Bir paket var.
Ya doyacağım.
Burada 10 TL'lik bir kredi kartı öyle alışveriş simülasyon ay simülasyon ay.
Doyacağım. Atmayacağım. Bilgi sayıcı çıkarsa ablama vereceğim.
Gidecek, unuttum.
Şata şata vereceğim.
Şunun güzelliğine bakın. Almak isteyenler alabilir. Bu da çok tatlış. Ama ben hiçbir şey alamıyorum. Çünkü sete para biriktirmekten. İneği alacağım sonra. Bakalım bu kaç TL'ymiş. Oo.
Bu paketi alabilirsiniz. Çok paranız varsa yani. Ya linçlemeyin beni. Lafın gelişimi söyledim.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni güncellemeden bahsedeceğim. Ben para kasmaya çalıştığım için şey yaptım.
Sepet yine böyle.
Şimdi biliyorsunuz
3 tane video çekildi. Burası ilk, şimdi size bu orta alan.
arkadaşlar buralara bakalım.
Her zamanki gibi mavi topumuz.
Bu yeni güncelleme arkadaşlar. Bunları toplayıp
Top diyeceğim ben de. Burada koltuklarımız var.
Selenat'ın gösterisini tamir edeceksiniz.
Arkadaşlar açıyorum. Güneş ayıcı çıktı.
Burada da şeyler var. Böyle şey bir stüdyo.
Evet, bunları toplayacaksınız. Ben topluyorum.
Burası yine aynı. Niye bu kadar az var bilmiyorum.
Ama şimdi size video çekmek için uğraşacağım.
Burası yine aynı.
Arkadaşlar buraları böyle yapmışlar.
Burası da aynı. Burası at yarışı. Şimdi size at yarışını göstereceğim.
Şimdi at yarışına biz en son girelim arkadaşlar.
Arkadaşlar 3 tane ayıcım oldu.
Biz de mi en son giysek? Biz en son giyelim.
Arkadaşlar şu an
Burası ev.
Şu an
Evin dışında
burası dünya çok güzel yapmışlar.
bir şey yapmaya
yiyebilirsiniz böyle.
Köpeğin kafası niye bizi takip ediyor?
çalışıyorum. Mutluyum.
Bunda bakımlı köpek var arkadaşlar, biliyorsunuz.
Böyle.
Diyeceğim buraya.
Bakalım Asya oyunda mı?
Arkadaşlar evin içi müp.
Ay Asya'ya ve yaklaşıyorum.
Tam köy evi.
Çok teşekkür ediyorum.
Yapacağım.
Keşke alabilsek.
Bakıyorum
Keşke
Çok müp
oyunda mı?
ayabilsem.
yani bir ev.
Yok değilmiş arkadaşlar.
Yok değilmiş.
Aa, Uzay PKX'de yeni olmuş öyle.
Tatlısı yiyorum.
Böyle, burada da minik bir oyun var.
Bakayım. Asya nerede?
Tatası kabul etmiyor ya.
Ha, burada arkadaşlar.
Ben look diye böyle.
Girmek isteyince girebilirsiniz diyor.
Ay.
Burayı yapacağım.
Çünkü saat kaçta gireceğini bilmiyorum tabi.
Ben dün Uzay abiyle buluştum.
Arkadaşlar ben dün o kadar mutluydum ki. Neyse arkadaşlar. Yeni bir ev gelmiş. Ben bunu alamıyorum. Özür diliyorum.
Çok güzel.
Kreatör değilim.
Böyle.
Kreatör olamadık. Çok üzücü.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar Kral
Kreatör.
Yazar.
PKX'de Roger diye yazıyor.
Burada çok tatlı şeyler var.
Arkadaşlar
Yumurtalar.
yalnız özür diliyorum. Sadece Aras'cığım öyle yapma.
Böyle şeyler var.
Sadece yani inek alabilirim.
Bunu alalım, toplayalım.
Onu da şimdilik onun için para biriktirmiyorum.
Burası böyle bir kaktüs.
Hemen mağazaya bakalım.
Burası bir tuvalet var arkadaşlar.
Mağazaya bakalım.
Arkadaşlar şimdi size birazdan göstereceğim.
Ben bunu alabilirim ama almayacağım.
Mağazanın arkasında hiç alınmayan bir kutu var.
Saat stili alacağım diyor.
Göstereceğim.
Yeni dansa bakın. Yeni dans.
Ben o yeni dansı alacağım.
Selena Gomez'in herhalde. Ama ben almayacağım çünkü şu an petlerimi harcamalıyım.
O kuzenim ona Selena Gomez diyor.
Ay Selena at işte.
Böyle çadırlar var.
Arkadaş ay bir şey yaptım ben yanlışlıkla.
Bir ayıcı çıkarsa vermem abi ama.
Böyle içi.
Neyse arkadaşlar. 40.
Yukarısı da aynı.
gündeymişiz.
Ve detaylı mağara şöyle.
Şöyle. Aa, birinin
Ve arkadaşlar bakın ağır çekim yüklenmiş.
Yok. Evet, lütfen dokunduğum yerde göster diye yaptım onu.
Gerçek şey gibi. Hemen zıplıyorsun böyle.
Arkadaşlar bu oyunu oynayalım hemen.
Arkadaşlar çok baştan değil.
Bakalım kaç dakika durabileceğiz. Ben bir ara bir dakika durmuştum da.
Çünkü
Arkadaşlar şimdi mağazayı en son göstereceğim gizemini.
Yine yapabilir miyim bilmiyorum. Çok sorunlu arkadaşlar çünkü süre direkt bitiyor yani.
Ya kutu bir türlü alınmıyor. Ay ben buradan niye girmiyorum?
Böyle direkt gidiyor arkadaşlar, o yüzden böyle devam etmek zorundayız.
Arkadaşlar şu çiftliğin tatlılığına bakın.
Ama o kadar güzel yapmışlar ki.
şimdi biliyorum.
Ben şu ineğe ve domuza bittim. Çok güzeller.
Arkadaşlar ben ineği çok sevdim.
Ben inek benim petimdi. Şaka şaka, siz de alabilirsiniz.
Bir de durdurmak istiyorum. Nasıl?
Burası tavuk aşık yine.
Arkadaşlar ben Pams'ı biliyorum. Pams çok seviyorum.
Nasıl? Nasıl şey yapacağım?
Gerçekten çok güzel. Az kalalım arkadaşlar, bitiyor.
Arkadaşlar ben yine buluşma yapabilirim yarın.
Durdurmak için ama bu kadar kısa video olmaz ama.
Burada tavşan var.
Devam etmek.
Bir şey diyeceğim.
Böyle oturaklar.
Şimdi annemin yanına gidip diyorum.
Burada da sürpriz kutu.
Ablam size şarkı söylesin.
Evet söylerim, çok bekle. <laughs> Aras'cığım. Neyse arkadaşlar biz devam edelim.
Böyle tuvalet var yine.
Klein
Okul aynı. İçine baktım ben.
Sam
Burada böyle yine burası aynı şu kısımlar.
Klein bilmiyorum. Arkadaşlar bu Ömer.
Burası da çok tatlı.
Arkadaşlar burada bir kişi vardı. Gitmiş. Farkında mısınız?
Bakın burası da kombinler böyle, tekrar göstereyim.
Şok. Şok, ben şok. Nereye aldılar onu acaba?
Böyle burası da mağaza kısmı. Hastanemiz.
Bebişlerimiz.
Robot dünyası.
Arkadaşlar size bayılacağınız böyle çok güzel bir yer göstermek istiyorum.
Better robot dünyası.
Zaten güncelleme dün geldiği için siz hepsine bayılırsınız.
Güncellemeyi kim güncelledi? Aa, bu harita kalmış yine arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın. Ben de hayvan olacağım burada.
Böyle.
Arkadaşlar
Bakın arkadaşlar şöyle bir kutu var.
benim şu koyun çok hoşuma gitti.
Alınmıyor. Umarım şimdi alınır.
Bu koyunla şu inek arkadaşlar.
Dayı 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 şarkı söyledi mi?
Koyunla inek. Bir daha.
202
Aras yapma, videonu çek.
203.
Hayır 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 arkadaşlar.
Aras çekemiyorum seni.
Arkadaşlar neyse devam edelim.
Arkadaşlar ben sesi...
Şimdi burada arkadaş
Ben bunu alalım arkadaşlar.
Arkadaşlar alamıyor. Şimdi alınır. İnanın lütfen bana.
Para çıkacak.
hayır.
Çok güzel.
Kanka o kutu alınmıyor hala.
Evet ben o kutuyu alamadım arkadaşlar. Bir gizem daha göstereceğim. Mağaranın arkasında bir kutu var.
O güzel.
Alırsın diye.
Mağaranın arkasında mı? O alışverişin arkasında.
Şimdi
Ya alışveriş merkezinde arkadaşlar, özür dilerim.
buraya gelin.
Ben karıştırdım.
Evet böyle hastanemizin arka hastane.
Evet.
Burası yine aynı, değişmemiş. Ve bitkiler eklenmiş bakın.
Evet.
Okul değişmedi ya, ben baktım.
Böyle. Evet.
Çok tatlı bir inek kutusu bu, gelsin ya, ben bunu alayım. Böyle meyve ağaçları ve robotun olaya geçelim.
Böyle. Evet.
Bu biraz detaysız olabilir.
Arkadaşlar bakın gelin.
Evet.
Bunu alamayacağız hiçbir şekilde. Bakın gördünüz mü arkadaşlar? Alabilen varsa lütfen sırrını söylesin. Çünkü ben alamıyorum.
Ben bunu çocuklara özel yapmayayım.
Ve içinden özel bir şey mi çıkacak?
Arkadaşlar ben bunu çocuklara özel yapmayacağım. Niye? Çünkü yorum atın diyor.
Evet yorum atın arkadaşlar.
Sonra
Ben buna hiçbir şey yazmayacağım. Ve benim bir tane videom var bunlara pump veren var mı diye. 1000 izlenme, 1000'den fazla izlenme almış.
Böyle arkası.
Ve yorum atmışsınız. Çok teşekkür ederim.
Ben şimdi petlerimi göstereceğim. Tekrardan bir tekrarlama olsun. Petlerim bunlar.
Arkadaşlar eğer
Hamsi var. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Süpürge geldi de. Neyse biz videomuza devam edelim. Ay sesi biraz havalı oldu. Şimdi beni linçlemeyin. Çok özür. Burası da yine aynı. Göstermiştim sahili.
Sahili göstermiştim zaten. Böyle sahil. Buraları çok güzel yapmışlar. Öyle az önceki hiç hareket etmedim ya. Süpürge geldi. Kuzenimin evindeyim de yengem süpürdü. O yüzden çok özür ederim. Hareket edemediği için. Beşinciye düşmüşüm. Evet. Burası böyle. Pet Shop'lar şimdi evlerin oraya geldik. Yes. Ben bunu aldım. Nasıl alınıyor hemen göstereyim. Buraya giriyorsunuz. Burada yeni açılan çıkartmaları alıp bunu alabilirsiniz. Gümüş Serenata. Evleri çok güzel yapmışlar ev şeyi. Niye? Böyle. Yerdeki çiçekler var. Özellikle samanlara bittim. Böyle. Hatta sizi yavaşlatmak için böyle yaptım. Ya yavaş yani hızlı yapmak için. Ve yerde detaylar var. Böyle. Şimdi bu tur gezdireceğim bir tur. Böyle yan yana yapayım. Böyle. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Video izleyeceğim ben arkadaşlar. Şimdi açalım bari.
Arkadaşlar burası da kule. Bildiğiniz gibi.
Arkadaşlar ben güncellemeyi tanıtamadım 2 saattir. O yüzden ben sizinle ay düştü kulaklık.
Böyle.
O yüzden ben sizinle beraber
Böyle.
ayıcık açacağız bugün. Arkadaşlar birlik çıkarsa bir ayıcığın yerini değiştirebiliriz ama o ayıcık özel olabilir. Ben bunu birlik hissediyorum. Duru sen.
Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. PKX'de yaz. Aa ama atı oynamadık. Atı oynamadık. Pardon arkadaşlar.
Arkadaşlar ben kutumu açtıktan sonra sonda saatimi de oynatacağım. At oynayacağız sizle beraber.
At oynayacağız. Ben 8 7 kere birinci oldum. 7 mi 8 mi öyle?
Arkadaşlar ya ben 3 kere birinci oldum. Çok üzücü.
At oyununu unutmayın. Bu arada ya en sonun bir önündeyim ya. Selen Diva.
Selena Gomez. Selena.
Tekrar
Selena, Selena. Selam. Selam kızlar.
<laughs> Hayır. Bir.
Ya şu kontrol edemiyorum ya, çok kötü bir şey.
Selena Selena. Bak arkadaşlar.
Ya bomba gibi gidiyorlar. Düştüm. Rüzgar gibi estiler. Ve de ben HPKX'de videosunda çıktım.
Arkadaşlar ben de Hera PKX'nin videosuna göründüm. Çok teşekkürler. Hera PKX'de Hera abla diyebilirim.
Evet. Bana dedi ki rüzgar gibi uçuyor şu önümde.
Çok teşekkür ederim. Ya <laughs> dedi ki rüzgar gibi.
Aa, ilk defa bir kreatör yaptım.
Sıfır oldu.
Ne?
Sıfır elmasla açtım ben bunu.
Arkadaşlar şu an çok kritik andayım.
İnanabiliyor musunuz arkadaşlar?
Ben
Huysuz ayıcık çıktı ya. Aras. İstiyor musun? Kanka huysuz ayıcık istiyor mu?
evet.
Ne vereceğim karşılığında?
Dur şu oyunu oynayayım.
Ya arkadaşlar çıkana bakar mısınız? Benim de 3 tane. Ay. Gene izleyelim arkadaşlar, izliyoruz.
Arkadaşlar.
Ben izleyeyim bari hemen. Saçma sapan da reklamlar çıkıyor ya.
Yes. Bana reklam çıkmıyor.
Video gitti. Reklam açılınca video gidiyor arkadaşlar.
Bir hadi.
Ya arkadaşlar video gitti. Video gitti durun.
Bas gaza.
Ben reklamda.
Evet, sonuncu oldum belli. Normalde ki birinci oldum ya. Bir de PKX'de yazısına bakın. Zaten hep at yarışını en son oynuyorlar. Biz de en son yaptık. Oha oha. Gidiyor paşam. Oha 6. ne demek? Aa, ola bombam duruyor. PKX'de yazısına baktık mı bilmiyordum. Hemen hızlıca bakalım.
Well, my to go best and I will be careful the best. Come out today. I'll be
Ben bu güncellemede bütün arkadaşlarımı gezdirdim. Arkadaşlar bu arkası da tornavida var. Arkası böyle PKX'de. Ve videomuzun sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Videomuza like atıp abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bye bye.